Efendim, Eğitim ve Yaşam'dan iyi akşamlar diliyoruz. E, bugünkü yayınımıza Mektebim Koleji kurucusu Ümit Kalko ile başlıyoruz. Hoş geldiniz Ümit Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, eğitimde dönüşümü hızlıca konuşuyoruz. Geçtiğimiz haftalarda da temel liseleri konuştuk ama bugün e, dershanelerin dönüşüm sürecinde biz özel okulları da masaya yatırmak istiyoruz açıkçası ve zincir okullar olarak hani sizin görüşünüze başvurmak istedik bu programda.
Hı hı.
Şimdi dershanelerin dönüşümü bundan sonraki süreçte Türk eğitim sistemini sizce nasıl etkileyecek?
Hı hı. Tabii bu e, söz konusu dönüşüm köklü bir dönüşüm, köklü bir değişim. E, bu değişimde aslında sadece dershanelerin e, dönüşümünden bahsetmiyoruz. Türk eğitim sisteminin bir dönüşümünden ve kendini yenilemesinden e, bahsediyoruz. E, bu bağlamda e, ben kısa vadede e, çok ciddi değişiklikler olacağını aslında düşünüyorum. Çünkü bu orta ve uzun vadeye beklentisiyle ortaya çıkan bir değişiklik değil, etkilerini kısa vadede ortaya dökebilecek bir e, değişim. Hı. Ve bu değişimde dershaneler özel okullara dönüşmeye çalışacak. Özel okullar da dershanelerin kapanmasından kaynaklı e, öğrencilerin ihtiyacı olan diğer ek ihtiyaçları da kendi müfredatında Milli Eğitim'in de koyduğu standartlara uygun olmak kaydıyla vermeye çalışacak. Yani aslında başlı başına dershanecilerin okul işiyle uğraşması, okulcuların da dershaneden doğan boşluğun bir şekilde gidermesiyle dönüştüğü bir toplu bir dönüşümden bahsediyoruz.
Peki e, okullaşan dershanelerin eğitim sistemine gerçekten katkısı olacak mı, yoksa şu anki mevcut özel okulların e, mevcut yapıları bozulacak mı? Ne dersiniz?
Şimdi şöyle, tabii bu dershanelerin dönüşüm süreci yıllardır hep konuşula gelen bir süreçti. Yani bir anda karşımıza çıkan bir süreç değil. Yıllardır bütün siyasi iradelerin seçim listelerinde, seçim çalışmalarında, kitapçıklarında olan bir süreçti. Bu sürecin bu sene itibariyle başlamış olması belki de bir takım iklimlerle alakalı bir durum. Siyasi iklimin de getirdiği bir süreç oldu ama ilk başlardaki tedirginlik, ilk başlardaki korku, kaygılar bugün itibariyle hem velilerde hem dershanecilerde hem okulcularda ilk günlere göre çok daha yani, azaldığını görüyoruz. Bunun aslında sayısal verileri de var. Örneğin ilk bu dershanelerin dönüşüm süreci başladığında bakanlık böyle bir kararı açıkladığı zaman binlerce dershane başvurmadı okul dönüşümüne.
Evet, belki bu Yargıtay'dan dönecek karar da e, etkileyecek diye düşünerek belki de.
Evet, Anayasa Mahkemesi'nden bu kararı bekliyorlardı. Ama sonrasında zaman içerisinde bir de bakanlığın bu süreçte bu projenin arkasında durup durmayacağını biraz da beklediler. Kamuoyunda bir tepki olacağını düşündü dershaneci arkadaşlar. Ama süreç çok doğru yönetildi. Bakanlık bu sürecin arkasında durdu. Ve Anayasa Mahkemesi'nden de bir türlü o karar çıkmadı. Ve kamuoyunda da artık dershanelerin kapanmasıyla alakalı bir kanaat oluştu. Bütün bunların sonucunda da artık son aylarda okulların da yani Eylül ayına biliyorsun son tarih dönüşümde o tarihe yaklaştıkça binlerce dershane bir anda okul dönüşümüne müracaatlarını verdiler.
Evet.
Tabii bu sürecin çok doğru yönetilmesi gereken bir süreç olduğunu bilmek gerek.
Hı hı.
Yani bu sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nın doğru yönetmesiyle e, olacak bir süreç değil. Tabii ki devlet iradesini koyacak, kurallarını koyacak, denetimini yapacak. E, ders
Bir de burada önemli olan nokta velilerin de doğru bilgilendirilmesi ve velilerin bu konuda da bilinçlendirilmesi aslında.
Velilerin bilinçli olması gerekiyor.
Evet.
Dershanecilerin bu okul e, olma hüviyetine sahip olduktan sonra diploma verme ciddiyetinin fazlasıyla farkında olması gerekiyor. Çünkü artık dershaneler eskiden sadece sınava hazırlayan bir e, alandı, kurumlardı.
Kurumlarda, evet.
Şu anda hayata hazırlayan bir okula dönüşmeye başladılar ve çocuklarımızın ilerleyen yıllarda geleceğini etkileyecek okul puanlarını, diplomalarını verme yetkisine sahip oldular. Şimdi burada bakanlığın çok ciddi denetimleri olacağını biliyorum.
Büyük bir sorumluluk aslında değil mi eğitim sistemi?
Ama bu ciddi denetimler olmazsa o zaman bu dönüşen dershaneler bir zamanki akşam liselerine dönüşme tehlikesiyle karşı karşıya da kalınabilir. Ama şu ana kadarki bakanlığın süreçteki ciddiyeti ve projenin arkasındaki duruşu bizi de bir nebze olsun ferahlatıyor bu süreçte. E, tabii bu dönüşümde asıl sorgulanması gereken bir, birden fazla süreç var. Öncelikle e, bu dershaneci arkadaşlar şunun bilincin, bilincindeler. dört sene sonra dönüşmek zorundalar.
Hı hı.
Yani bu yapılar devamlı, yıllarca böyle olacak yapılar değil. E, Bakanlığın aldığı kararla dershaneler kapatılacaktı. Sonrasında bu dershaneci arkadaşların mağduriyetinin giderilmesi açısından dört yıllık bir dönüşüm süreci verildi.
Peki şunu sormak istiyorum. Şunu merak ediyorum. Diyelim ki dört yılın sonunda dönüşemediler. Orada işte e, ne tehlike bekliyor velileri veya eğitim sistemini?
Şimdi şöyle, e, dershaneci arkadaşlar şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'na dönüşmek için dilekçe veriyorlar.
Hı hı.
Dilekçede dört yıl sonra tam bir müstakil özel okul standartlarına uygun yere geçeceklerini taahhüt ediyorlar.
Evet.
Ve bu taahhüt sürecinde devlet de onların ayakta kalabilmeleri için, yaşantılarına devam edebilmeleri için, mağduriyetlerini minimize etmek için bir teşvik mekanizmasını devreye soktu. Bu bağlamda eğer sen dört sene sonra bakanlığa verdiğin taahhüdünü yerine getiremezsen, özel okula dönüşemezsen, o zaman bakanlık da diyor ki sen o dört yıl boyunca benden aldığın ne teşvikler varsa kamu alacaklarına uygulanan en yüksek faizle uygulayarak senden geri alırım.
Hı hı.
Dolayısıyla dört sene sonra dönüşebileceklerini düşünen, bunun mali altyapısını ve gücünü kendinde hisseden dershaneci arkadaşların bu taahhütlerde bulunması lazım. Yalnız şu anda şöyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Birçok dershaneci arkadaşlarla bir araya geldiğimiz zaman bir okul sahibi olarak onlarla da iç içe oluyoruz.
Evet, evet.
Ya dört sene sonrasına kadar uzun bir süre, işte hükümet değişebilir, bakan değişebilir, sistem değişebilir.
İşte orada bir esneme bekliyorum açıkçası ben. O zaman ne olacak?
Şu anda aslında çok memnunlar işlerinden. Çünkü dershane dönemindeki öğrenci sayısı ya da diğer mali boyutlarıyla şu ankileri arasında beklemedikleri kadar olumlu yönde de giden süreçler var. Do, e, güzel taleplerle karşı karşıya kaldılar. Bu sefer de dershaneci arkadaşlar şöyle bir talep gelmeye başladı. dört sene sonra dönüşmeyelim, bu yapı hep böyle devam etsin.
Bu böyle devam edecek bir yöntem asla değil. Bu bir geçiş dönemi ve geçiş döneminin sonunda, dört senenin sonunda eğer dershaneler müstakil, özel okulaşma standartlarına sahip ve eğitim ortamları açısından çocukların da kendilerini keşfedecekleri, sosyal etkinliklerini yaşayabilecekleri ortamlara geçmezlerse asıl problem o zaman başlayacak. Haksız rekabetler ortaya çıkacak. Bir yandan e, müstakil binalara büyük yatırımlar yapmış, eğitim ortamlarını en üst noktalara getirmiş okullar, bir yandan aynı diplomayı verecek ama iş anlarının katlarında bulunan sınırlı maliyetlerle, sınırlı eğitim ortamlarıyla sadece ders eğitim veren, sadece sınava hazırlayan, hayata hazırlamayan yapılarla okulların karşı karşıya olması e, gerek ki bu da haksız rekabet sebep verir. Ben bu konuda bakanlığın dört sene sonrasıyla alakalı kesinlikle dönüşüleceğiyle ilgili birçok toplantıda bizzat Bakan Bey'den ve Sayın Müsteşar'dan bunları birebir duydum. Onun için dershaneci arkadaşlara tavsiyem bu süreçte dört sene sonrasını bilerek o başvuruyu yapsınlar. Ha bu başvuruyu yapmayan ve kapatan arkadaşlar da var. Çünkü dört sene sonra dönüşecek mali güçleri olmadığı için. Yani burada bu dört yıllık sürecin geçiş süreci olduğunu, geçiş sürecinin sonunda yine asıl amacın sağlıklı, daha nitelikli eğitim ortamları olduğunu da bilmek ve buna göre hareket etmek gerekiyor.
Peki kaliteli eğitim veren özel okulların öğrencilerini kaybetmemek adına e, biraz e, eğitim sistemlerini geri e, attığını düşünüyor musunuz özel okulcuların, ne dersiniz? Çünkü bu süreçte özel okullar öğrenci kaybediyor. Temel liselere az önce de konuştuk. E, öğrenci akını var şimdi.
Şimdi ben öyle düşünmüyorum.
Hı hı.
Ee, öğrencilerin talepleri olduğunu biliyorum ama temel liselere yapılan başvuran, başvuran öğrencilerimizin yüzde doksanlık kısmının devlet okullarında okuyan öğrencilerimizden oluştuğunu, ayrıyetten sadece lise sondayken başvuranlar olduğunu ağırlıklı olarak da görüyoruz.
Hı hı.
Yani sadece son sınıfta sınava adapte olması açısından gönderilen bir lise türü olarak aslında uygulamada biraz öyle olacak. Bakanlık bu tehlikeyi de gördüğü için dershanelere kontenjanı verirken lise bir, lise iki, lise üç ve lise dört olmak üzere yüzde otuzlarlık bir dilimlerle bir kontenjan verdi. Yani bir dershane temel liseye dönüştüğü ya da ortaokula dönüştüğü zaman kontenjanın tamamını son sınıf öğrencileriyle de alamayacak. Bir kontenjan sınırı getirildi. Bu bağlamda ben temel liselere ya da ortaokullara sadece sınırlı sayıda devlette okuyan öğrencilerin geçeceğini, diğer lise bir, lise iki, lise üç ya da orta ortaokul tabiri artık eskide kaldı belki ama beş, altı ve yedinci sınıftaki öğrencilerimizin de talep göstermeyeceğini düşünüyorum. Yani aslında bu süreçte temel liselere ya da ortaokullara giden öğrenciler özel okulda okuyanlar değil, devlette okuyup da son sınıfta sınav psikolojisine girmek için gidenlerden oluşacağını görüyoruz.
Hı hı. Peki şimdi biz sınav odaklı bir eğitim sisteminden uzaklaşmaya çalışırken <laughs> ne dersiniz, tamamen topyekün bu tekrar içine mi düştük sınav odaklı sistemin?
Şimdi şöyle,
Çünkü herkeste bir e, kafa karışıklığı var velilerde, özellikle çocuğumu sınava nasıl hazırlayacağım diye.
Şimdi e, dershanelerin e, kapatılması ya da diğer süreçlerin dönüştürülmesi sınavın olup olmamasıyla alakalı değil. Sınav olmadan hiçbir başarı ölçülenemez. Yani sınavlar iptal olmadı, olmayacak da.
Hı hı.
Ya bu e, ancak ütopik bir beklenti olur. Sınavın olmadığı bir eğitim sistemini zaten beklemek ya da böyle bir e, zanna kapılmak e, sadece abesle iştigalden ibaret.
Hı hı. Evet.
Sınavlar olmaya devam edecek. Sadece sınavlar olmaya devam ederken dershanelere duyulan ihtiyacı normal okul sisteminde nasıl giderebiliriz? Bunu Milli Eğitim müfredatında olmak kaydıyla nasıl değerlendirebilirizin çalışması yapılmalı. Şu anda zaten bakanlığın da projesi bu. Eskiden biliyorsunuz S B S sınavları vardı ve o S B S sınavlarında ya da diğer e, üniversite sınavlarında bir sınava giriyordunuz ve o bir sınavda o günkü psikolojiniz neyse sizin ondan sonraki tüm hayatınızda üniversite tercihi ve dolayısıyla yaşam e, yaşantınızın geriye kalan kısmı nasıl geçeceği bir sınava bağlıydı. Şu an TEOG'da biliyorsunuz artık bir sınav değil çoklu sınav yöntemi getirildi. Bu aslında dershanelere olan ihtiyacı da bir nebze olsun azalttı. Birden fazla sınavın olması çocuklarımızın ve özellikle müfredat olarak da okulda gördüğü müfredatın soruluyor olması dershanelere olan talebi de aslında geçen seneden de bunu görmeye başlamıştık, minimize etti.
Hı hı. Peki yani çocuklarını temel liseye ya da özel okula veremeyecek dar gelirli vatandaşlar nasıl hazırlayacaklar sınava öğrencilerini?
Devlet teşvik veriyor zaten bu konuda.
Hı hı.
Devlet de bu süreci gördü. Dershanelerin dönüşümünün de desteklenmesi gerektiğini de fark etti ve bakanlık bu seneden itibaren başlayarak iki yüz bin öğrenciye bir teşvik mekanizmasına verdi. Önümüzdeki sene bu sayıya da Sayın Bakan'ın açıklamasıyla üç yüz elli bin ilave öğrenciye daha teşvik verilerek devam edileceğinin bir açıklaması oldu.
Hı hı.
Ve bizim beklentimiz de sanırım bu teşviklerin önemli bir kısmının da dönüşen dershanelere verileceği, bir kısmının okullara ayrılacağını ve böylelikle de vatandaşlarımızın çocuklarını temel liselere gönderirken de devletin yaklaşık üç bin beş yüz lira bandında bir desteğini de hissedecekleri aslında bu temel liseler açısından da, velilerimiz açısından da, çocuklarımız açısından da ciddi bir destek.
Hı hı. Hı hı. Peki e, baktığımız zaman ama uçurumlar var aralar, e, yani temel liseyle özel okul fiyat politikası açısından.
Evet.
E, bu teşvikler yeterli olacak mı? Hem size sizin açınızdan soruyorum hem de veliler açısından soruyorum. Yani veliler açısından baktığımda yeterli değil.
Şimdi şöyle, e, tabii ki teşvikteki amaç, e, teşvik etmek amaçlı yapılan bir destek. Tamamını zaten devletin ödemesi şu an için beklentisi, yani bunun beklenti olması gerçek dışı olur. Ama şuna bakmak lazım. E, özellikle lise birde, lise ikide ve lise üçte özel okulların temel liselere göre çok farklı sunduğu hizmetler var.
Hı hı.
Temel liseler aslında daha çok sınava hazırlayan bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Özel okullar sadece sınava hazırlayan bir yapı değil, hayata hazırlayan, yeteneklerini keşfetmesinde ve onları geliştirmesinde bir takım sosyal ortamlarla da destekleyen bir yapı. Bu bağlamda bir özel okulun konsepti, yapısı, eğitim sistemi ile bir temel lisenin yapısı ve eğitim sistemi ve bunların maliyetleri aynı değil. Aynı maliyetlerde olmayan bir sürecin fiyatlarının aynı olması zaten beklenemez. Bu bağlamda ben özellikle lise bir iki üçlerde ya da ortaokul bir iki üçlerde okuyan velilerin, çocuklarımıza ve velilerimize de bu konuda özel okulları tercih etmelerinin daha faydalı olacağı kanaatinde olduğumu söylüyorum.
Hı hı.
Çünkü şu anki temel liselerin ve ortaokulların fiziki yapıları çocuklarımızın o yaşlarda kendilerini keşfedecekleri ortamları bulmalarında, bir oyun alanlarında enerjilerini atmalarında ya da aktivite alanlarında yeteneklerini keşfetmelerinde yeterli olmayacağını düşünüyorum. Zaten bu da bir dönüşüm süreci. dört sene sonrasında da dershaneler okullara dönüşürse bu problem de ortadan kaldırılmış olacak.
Peki Ümit Bey, o zaman şu, şu soru aklıma geliyor. Yani hani temel liseler hazırlıyor öğrencileri sınavlara, okey. Sizin özel okulların ne gibi bir hazırlığı var öğrencileri?
Şimdi şöyle,
Çünkü sınav hayatımızın gerçeği, siz de az önce söylediniz, kalkmayacak bu sınavlar.
bunu tabii ki kalkmayacak.
Nasıl hazırlıkları var özel okulların sınava hazırlamakla ilgili?
Ee, şu konu çok önemli. Aslında temel liselerin verdiği eğitim e, içeriği ve amacıyla özel okulların amacı çok farklı olmayacak. Tek fark, özellikle vurgulamak istediğim, temel liselerin fiziki yapıları diğer alanlara çok müsait olmadığı için sadece sınava odaklı bir eğitim vermeye çalışacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Özel okullar hem hayata alıştıracak, hayata yetiştirecek hem de sınavla alakalı yine Milli Eğitim müfredatında olmak kaydıyla etütler koyarak çocuklarımıza bir sınava yönelik bir destekleme vermek zorundalar. Şu anda aslında okullar dershanelerden ortaya çıkan boşluğu doldurmanın peşindeler ve bunun da projelerini yapıyorlar ki biz de kendi kurumlarımızda bunun altyapılarını yaptık.
Hı hı.
Dershaneler de sadece dershane psikolojisiyle devam edemeyeceklerini, artık okullaşmaya adım atacaklarını bildikleri için de bunun altyapısını yapmaya başlıyorlar. Yani özel okulda okuyan bir velinin temel liseye göndermek gibi bir derdi yok. Çünkü özel okullar sınavla alakalı da müfredatlarına bu süreçleri destekleyerek de koydular.
Hı. Peki burada do- sorulması gereken doğru sorular nedir? Özel okulda okuyan öğrenci velileri için soruyorum bunu.
Şimdi özellikle son sınıflarda bu sorular daha çok karşımıza gelecek.
Hı hı.
Çünkü diğer ara sınıflarda ben tereddütsüz özel, özel okulların çok fazla artıların olduğunu söylüyorum. Son sınıflarda bir takım kaygılar olabilir. O kaygıların giderilebilmesi için hangi özel okul tercih ediliyorsa son sınıfta uygulayacakları eğitim sistemlerinin veliler tarafından irdelenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Peki bir izleyicimiz e, bir soru sormuş, Aydın, Aykut Aydın. Bu arada tekrar hatırlatalım. Dershaneler dönüşüyor hashtag ile bize sorularınızı yöneltebilirsiniz. Ümit Bey'e yönelteceğiz. Biz de sizin adınıza buradan. E, bu dönüşümler demiş, bir öğretmen olarak ben ve arkadaşlarıma yansıdı. yirmi üç öğretmen çalışırken bu sayı yediye düştü. E, burada e, ne dersiniz? Bir öğretmen kaybı ya da öğretmen fazlalığı mı ortaya çıkacak?
Şöyle, ben bunun çok ciddi sayıda oluşacağını düşünmüyorum ama velev ki dershanelerin dönüşümünden açıkta olan öğretmenlerimiz de oluşursa bakanlık bu dönüşümün anayasasını hazırlarken bu riski de gördü ve bakanlık olarak dönüşüm yasasında bunları da koydu.
Evet.
Dershanelerde belli bir süre çalışmış olup da S S K'lı ve atamalı bir şekilde çalışmış olup da sonrasında bu dönüşümden dolayı açıkta kalacak olan öğretmen ya da yardımcı personellerimiz oluşursa bakanlığa başvurmaları halinde sırasına göre devlete atamaları da yapılacak. Aslında burada bir fırsat da doğabilir o öğretmenlerimize ve çalışanlara. Orada hassas nokta dershanede uzun süre, onun bir yıl kriteri var. Uzun süre çalışmış olmak ve dönüşümden dolayı da işten çıkartılma gerekçesine sahip olması gerekiyor. Bu olursa devlet o insanları mağdur etmeyecek, öğretmenlerimizi, çalışanlarımızı mağdur etmeyecek ve yine milli eğitim kadrosunda ya da diğer devletin boşta olan diğer kadrolarını yardımcı personeller için söylüyorum, atamasını yapacak. Onun için eğer uzun sürede çalışıyorsa kaygılanmasın. Neden uzun süre diye kriter konulmuş? Çünkü bu süreci görüp de e, bu yasa çıktıktan sonra bir dershanede çalışmaya başlayıp da çıkartılıp bakanlığa başvurmak isteyenler olabileceğini düşündüğü için bakanlık uzun bir süre çalışma kriteri de koydu. Bu da gayet e, makul bir madde.
Evet, eğitimde dönüşüm hashtag'imiz. Az önce dershaneler dönüşüyor diye yanlış söylemişim. Arkadaşlarım beni uyardılar. Ee, şimdi bir de bu e, çok hızlı da bir büyüme var. Ee, özel okullarda da, şimdi temel liselerde de.
Evet.
Ee, siz eğitim kalitesini nasıl görüyorsunuz gelecekte Türkiye'de bu hızlı büyümenin karşılığında?
Şimdi e, hızlı büyümeler genellikle e, gerek e, bu yatırım yapanlarda, gerek bu yatırıma talepte bulunanlarda bir takım tedirginlikler doğurabilir. Ama bununla alakalı e, Türkiye çok dinamik bir ülke, yeniliklere çok açık bir ülke. Yani biz e, tüm yeniliklere çok çabuk uyum sağlayıp adapte olup o yenilikleri de artık daha nasıl geliştirebiliriz de çabucak adapte olabiliyoruz. Örneğin e, şu an eğitimde ciddi bir dönüşüm var ama e, on yıldır sağlıkta da ciddi bir dönüşüm var. Mesela on sene önce özel hastane sayısına bakın. Şu an Türkiye'deki özel hastanelerin sayısına bakın. Ne oldu? Özel hastanelerin sayısı arttı. Sağlık ortamlarının kalitesi arttı. Bununla beraber devletin de yeni açtığı sağlık hastanelerinin niteliği arttı. Yani aslında devlet tabii ki de bir özel sektöre rakip değil. Ama özel hastanelerin sayısı arttıkça ve nitelikleri arttıkça kamu hastanelerinin de nitelikleri artmaya başladı. Neden? Çünkü çıta yükseldi. Bu bağlamda eğitimle alakalı da eğer doğru planlanabilirse özel okulların yatırımları, temel liselerin dönüşümleri de doğru planlanıp dört sene sonra gerçekten de özel okullara dönüşürse, ki buna benim inancım tam, bununla alakalı eğitim ortamları çok daha gelişecek. Eğitim standartlarımız, çıtalarımız çok daha yükseğe çıkacak ve göreceksiniz, iddia ediyorum, özel, e, devlet okulları da artık yeni açılacak tüm devlet okulları da özel okullarla yarışlanacak, kıyaslanacak noktalara da gelecek. Yani bu e, totalinde Türkiye'de eğitim sistemini, eğitim kalitesini yukarıya çekecek olan bir süreç. Tek fark devletin eğitimdeki payı azalacak. Ama toplam eğitim payı yukarılara doğru gidecek ki aslında bu birçok dünya ülkelerinde de artık böyle özel eğitim ön planda olmaya başladı. Özel eğitimde nitelik, rekabet, performans daima ön planda. Bundan dolayı da e, özel eğitimdeki bu hızlı artışın kalite olarak yansıyacağını, doğru denetim, doğru e, kontrol mekanizması olduğu müddetçe de asla bir sorun olmayacağını düşünüyorum.
Hı hı. Peki baktığımızda dünyanın neresindeyiz Türkiye olarak eğitim yatırımlarında?
Tabii şu anda e, özel okullaşma oranı yüzde beş bandında Türkiye'de. Bu e, öğrenci başına teşvik mekanizmasının olduğu dünya ülkelerinde, O E C D ülkelerinde yüzde yirmi beş bandında.
Hı hı.
Bunun birçok örneği de var. yüzde doksanlarda özel okullaşma oranının, özel eğitim yüzde doksanlarda olduğu ülkeler de var. yüzde üçlerde kalan ülkeler de var. Ama biz O E C D ülkelerini baz alacaksak yüzde yirmi beşte. Yani bu şu anlama geliyor. beş kat daha büyüyeceği öngörülüyor.
Hı hı.
Milli Eğitim Bakanlığımız yüzde on beşe, yani üç kat daha büyüyeceğini öngörüyor kısa vadede. Ama benim şahsi görüşüm, bu temel liselerin dönüşümü de sağlıklı olursa yüzde yirmi beş bandına çok rahatlıkla beş yıl içerisinde de çıkabileceğini görebileceğiz.
Hı hı. Evet, yine izleyicilerimizden sorular var. Biraz onlara dönelim istiyorum. Ee, temel liseye kaydımızı son sınıf için yaptırdık. Hala kaygılarımız devam ediyor. Yanlış yolda mıyız? Hala tedirginiz diye sormuş Yasemin Aydın. Ee, işte velilerin dediğim gibi yani bu hani işte Anadolu Lisesi'ne, iyi bir Anadolu Lisesi'ne girmek için o kadar çok mücadele verdi ki çocuklar, biliyorsunuz. Ve şimdi son sınıfta orayı bırakıp aslında bir e, temel liseden sınava hazırlanıp e, geçmeye çalışıyorlar.
Şimdi tabii,
Velileri biraz e, rahatlatmak gerekiyor bu konuda.
tabii velilerimizin kaygılanması çok normal.
Ne dersiniz?
Çünkü onlar hayatlarındaki en kıymetli varlıkların geleceklerinin daha sağlam bir şekilde belirlemek istiyorlar. Bu çok doğal bir e, süreç. Ama e, daha önce dershane varken ne yapıyorduk? Daha önce bu sefer dershane seçerken bir takım tedirginliklerimiz, kaygılarımız oluyordu. Sınavlar varken tekrar tedirginliklerimiz oluyordu.
Evet, evet.
Yani biz burada tedirginlikleri, kaygıları tamamıyla kısa vadede yok etme imkanına sahip değil. Ne bakanlık buna sahip, ne temel liseler, ne özel okullar. Burada bu sürece inanmamız lazım, güvenmemiz lazım. Temel liselerin dershanecilikten gelme yapıları olduğu için sınava da hazırlayacaklarını da düşünerek onlara da güvenmek lazım.
Hı hı.
Ama dediğim gibi onlara güvenildiği kadar özel okullara da güven, güvenmemiz lazım. Çünkü özel okullar da bu sürece çok ciddi hazırlandılar.
Hı hı. Peki, şimdi kısa bir reklam arası vereceğiz ama e, ben hashtag'i tekrar hatırlatayım izleyicilerimize. Sevgili seyirciler, e, Mektebim Koleji kurucusu Ümit Kalko'ya eğitimde dönüşüm diyoruz ve e, dershane dönüşümünü konuşuyoruz. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Sorularınızı reklamlardan sonra sormaya devam edeceğiz.